Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden çok istediğiniz bir tarifle karşınızdayım. Vişneli cheesecake yapacağız. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle iki paket burçak bisküviyi robotta un haline gelene kadar çekiyoruz. Daha sonra bir karıştırma kabının içine çektiğimiz bisküvileri alıp iki yemek kaşığı erittiğimiz tereyağını üzerine döküp karıştırıyoruz. Kelepçeli kalıbımızın tabanına fırın kağıdı yerleştiriyoruz ve kenarlarında fazla kalan kağıdı makasla kesiyoruz. Dilerseniz tereyağıyla kalıbınızı yağlayabilirsiniz eğer fırın kağıdınız yoksa. Kelepçeli kalıbımıza hazırladığımız bisküviyi döküp yayıyoruz. Kaşıkla iyice düzleştirerek cheesecake'imizin tabanını oluşturuyoruz. Diğerlerini hazırlarken buzdolabına koyuyoruz. Cheesecake'in en önemli kısmı olan krema kısmına geldik. Öncelikle altı yüz gram labne peynir ve altı yemek kaşığı toz şekerini iyice karıştırıyoruz. Daha sonra bir paket kremayı da ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Ardından tepeleme iki buçuk yemek kaşığı buğday nişastasını da ekliyoruz. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. üç yumurtayı da teker teker ekleyerek karıştırıyoruz. Kremamızın güzel olabilmesi için malzemelerimizi teker teker ekleyerek ve iyice karıştırmamız gerekiyor. Son olarak da bir paket vanilyayı ekliyoruz. Dolaptan çıkardığımız kalıbımıza hazırladığımız kremayı döküyoruz. Cheesecake'imiz pişerken kenarlarının yanmaması için kalıbımızı folyo ile kaplıyoruz. Cheesecake'in pişme süresi ve derecesi çok önemli. yüz yetmiş beş derecede otuz beş dakika pişirmemiz gerekiyor. Pişerken de ısıya dayanıklı bir borcama su ekleyip fırının tabanına koyuyoruz. Eğer koymazsanız cheesecake'iniz çatlar ve istediğiniz kıvamda pişmez. Cheesecake'imiz pişerken en üst kısmı olan sosunu yapalım. üç yüz gram dondurulmuş vişne, üzerine beş yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı su ve son olarak suda çözülmüş iki yemek kaşığı nişastayı ekleyip kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Sosumuz gayet güzel kıvam aldı. Cheesecake'imiz de bu sırada fırından çıktı. Ben yirmi dakika kadar dinlendirdim. İlk sıcaklığı gitti. Şimdi sosuyla buluşturma zamanı. Sosumuzu cheesecake'in üzerine güzelce yayıyoruz ve böylece bir gece dolapta dinlendiriyoruz. Bir gece dolapta bekleyen cheesecake'imizin en güzel kısmı olan servis kısmına geldik. Kenarlarındaki folyoları çıkarıyoruz. Kelepçemizi dikkatli bir şekilde açıyoruz. Gerçekten harika görünüyor. Cheesecake'imiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.